Dün gece geldi eve. Ama bir görecektim böyle babamın yanında böyle bir pozlar bir pozlar. Süt dökmüş kedi gibiydi.
Tamam da sen de gitme artık üstüne istersen.
Bana bak. Kardeşimi üzersen, onun canını sıkarsan ben de seni üzerim. Anladın mı?
Ne oldu buna?
Oldu bir şeyler işte. Aklı başına geldi sonunda.
İyiymiş.
Ne haber gençler? Ah. Ya kusura bakmayın, dün bir olaylar falan oldu. Hani arkadaş kendi mekanını yaktı. E çekemedi tabii. Baktık eğleniyoruz.
Olsun.
Ha ya, değil mi? Zaten ben ayarlayacağım yine bir şeyler. Bunun zaten olayı bu. Nerede güzel bir şey var, eğlence var, gelsin yıksın gitsin. Bir de ders de almıyor yaptıklarından.
Okulun sahibi ya, her şey yaparım zannediyor.
Ha, çok güzel bir noktaya değindin.
Berke.
Berke. Bu okulun sahibi Kerem değil.
Doğru.
Ha. Peki kim bu okulun sahibi?
Kerem'in ailesi.
Aa, olmadı. Bu okulun sahibi biziz arkadaşlar. Hem paralı oku hem de bin türlü rezillik yaşa, değil mi?
Aynen öyle. Benim kız kardeşim de özelde okuyor. Onların okulunda hiç böyle bir olay olmuyor.
Her gün okula korkarak geliyoruz arkadaş. Bu nedir ya?
Bundan sonra hiç kimseden korkmayacağız. Çünkü ben devralıyorum.
Abim mi içeride?
Evet. Ama o yüzden çıkmadım dışarı. Sevgili abin Suat ve Berke'leri dolduruşa getirmeye çalışıyordu Kerem'e karşı.
Hiç şaşırmadım. Bu konularda acayip iyidir. İstediğini de alır bak görürsün. Tabii asıl önemli olan senin hangi tarafta olacağın. Yani Kerem'in mi yoksa...
Şimdi sen bana bu soruyu mu sordun?
Bir kesmeseydin. Taraf olmak zorundasın. Ama Kerem'in ya da Aksel'in değil. Kendi tarafını da seçebilirsin.
Anlamadım.
Yani madem ikisinin arasında kalmak istemiyorsun, kendi tarafını oluşturabilirsin. Sen birazcık kendine güven, gerisini hiç merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.